Günaydın. Günaydın. Kahve yapacağım kendime. Şu süt şeysini, zımbırtısını yıkadım. Sözde yıkadım. Erkan geldi aklıma. O kahve yapacağında o bayağı bir köpüklüyor böyle. Bana diyor ki sen bile diyor bunu böyle yıkamazsın diyor. Vallahi doğru söylüyor. Adam diyor sen uyursun diye diyor onu ben diyor köpüklüyorum, deterjanlıyorum. İçini süngerliyorum. Şimdi güzel bir kahve yapayım. Hazırlanayım. Hazırlanma dediğimde şöyle bir kendimize gelelim. Makyajı her zamanki gibi. Ee, havuçuma gideceğim. Doktor kontrolüme gideceğim. Perşembe günü e, bebişi dört boyutlu mu deniliyor? O renkli ultrasonlar var ya, ona gireceğiz. Tam böyle hani yüzü net görünen ultrason var ya, o. Ona gireceğiz. Heyecanlıyım yani, böyle merak ediyorum. Orada birazcık yüzü belli oluyor, kime benziyor falan, böyle benzetiyor.